Günaydınlar arkadaşlar herkese. Gördüğünüz gibi çökelek. Bugün son serbest günüm, fırına vereceğim börek olarak. Ee, yarın da böbrek tes-, e, temizliği başlıyor. Eğer eksiklerim olursa ben yapmayacağım. dokuzuncu seviye olarak ya bu hafta tamamlayacağım ya da otuz altı saatte tutup, e, dokuzuncu seviyeden ta-, e, devam edip, e, sekizinci seviyenin malzemelerini hazırlayacağım. Bir kemik suyum kaldı. Onu tamamladıktan sonra gelecek hafta herhalde, e, güzel bir şekilde sekizinci seviye yapar ve bu, e, seviyeleri tamamen bitirmiş olacağım. Çünkü, e, bulamayacağım malzemeler var, arpa gibi. E, eğer bulabilirsem hem beni zayıflatacak bir, e, böbrek temizliği. Hem böbreğim temizlenecek hem de güzel bir şekilde kilo vermiş olacağım. Çünkü bayağı güzel bir, e, şey kür. Bakalım ne yapacağım onu ben de bilmiyorum. Bugün malzemeler temin etmeye çalışacağım. Çünkü bir tanesi olmasa olmuyor. Evet, bu da fırına gitmeye hazır. Arkadaşlar bugün son serbest günüm. Şöyle tabağa var. Ee, böyle fırına börek vermiştim, göstermiştim. Yine, e, söğüş şeylerim, közlenmiş biberlerim, domateslerim. Böyle kızım da yerleştiriyor. Biz yemeğimizi yiyelim. Çayımız zaten demlendi, hazır. Güzel, e, soframı göstermek istedim. Yorgunuz, Maraş'tan geldik ama aslan gibi biz iyi ki gitmişiz. Vücudum <laughs> şişkinlikler hepsi, e, indi. Neden? Yürüyüş yapıp spor yaptığım için. Çünkü her yere yürüyerek gittik. E, güzel oldu. Kaleye çıktık, indik. O da güzel bir vücuduma faydası oldu yani. Şöyle göstereyim. Bayramın dördüncü günü arkadaşlar. E, son çiğ köfteyi şimdi yeni bir, e, küre geçeceğim. Yeni bir sisteme. O yüzden son çiğ köftemi yapayım dedim. Etli çiğ köfte. Şöyle göstereyim size. Ve dün aldığım, e, Maraş'taki bardaklarım. Bunları da zaten çiğ köfte için almıştım. Bir de çiğ köfte leğenimi alacağım. Onu da ekleyeceğim. Salatam, bol salata tüketeceğim. Zaten yarın da salata yiyorum. So-, sıkıntı değil. Ayran da artık <laughs> yiyip içmeyeceğim. Yarınki, e, yok hiçbir hayvansal gıda. Yeşilliğim var. Yeşillik diyebilirim ama bulgur işte, e, şey olsun. Yok ayran, süt ürünleri. Hayvansal gıda tekrar yok ama belki sekizinci seviye yapmayı düşünüyorum. Onu da yapabilirim. Bir süre dokuz yapıp tekrar, e, sekizi tamamlamak için malzemelerimi tamam, onu da yapabilirim. Kafam karışık çünkü malzeme bulmam gerekiyor. Arpa ve arpa samanı. Eşimi ikna edersem birazdan bir tarla kenarına gidip arpa toplayacağız artık, ne yapalım yani şarküteride şeyde bulmam çok zor.
Aktarda bulmam çok zor arkadaşlar. Gerçekten burada bulamıyorum. Çarşıda çok uzak. Bilmiyorum ne yapacağım. Eşim ikna edersem tarla kenarına gideceğim. Yapamazsam da artık bilemiyorum. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Güzelim çiğ köftemin resmini çekmek istiyorum. Evet, bana afiyet olsun. Yemeğimi yiyeyim. Ee, ondan sonra yürüyüş yaparsam yürüyüş. Ee, bu arpa toplamaya gidersek arpa toplamaya gideceğiz. Şöyle arkadaşlar, e, bakın böbrek temizliği için kullanacağım arpa. Eşim sağ olsun e, bana bulmuş. E, bu kadar bulabilmiş. E, yani bu bile yeterdi. Bunu kaynatıp içecektim. Hatta e, her kür arkasında bu kür de aslında çok da iyi kilo verdirecek bir e, kürdü. Yani bir beslenme şekliydi. Ama maalesef size dediğim gibi tansiyon beni beter etti. Şu an kafamın arkası bazen ağrıyor yani. Halen etkisi var. E, ısırgan otu e, gerekliydi. Kullanabileceklerimin arasındaydı. Yerine e, neydi vardı bir tane enginar yaprağının da kuru satıldığını gördüm. Size bir bilgi olsun. Enginar yaprağı yerine kullanacaktım. Bu kimyonun e, şeyi e, tohumu üç liralık aldım. Kilosu otuz yedi lira. Bunlar yazdığı için sizle paylaşıyorum. Cartör dediğimiz yaban e, kekiği, bu da kullanılacaktı. Artık kebaplarında kullanılıyor. bir lira otuz altı kuruş aldım. E, kilosu kırk iki lira. Ne kadar gram oldu da e, otuz iki grammış. Herhalde öyle yazıyor, otuz iki gram. Şu da e, seksen iki gram arkadaşlar. Böyle paylaşım. Anason, anason da kullanacaktı. Zaten kekik de benim tansiyonumu düşürecek. Ama ben en çok limondan çok e, sarımsağın düşürdüğünü e, düşünüyorum. Balım da eşimin e, memleketlerinde, eşimin de var. Eşim memleketten getiriyor kendi ballarım. Onunla güzel çörek otuyla yaptım. E, içine sarımsağı da dövücüm yoktu, rendeledim. E, bak onun bir gün öncesi gidiyorum Maraş'ta öğüteceğim var. Var yani, havam var. Oradan alsana, işte akıl yok. Onun <laughs> alamadık. Böyle bardaklar aldım, bakırlar. E, maalesef başarısız bir şey yaşadım. E, çünkü daha yeni, kendime yeni yeni geliyorum. E, böyle var ya, hayat bitti. Çocuklarımla ilgilenmez duruma geldim. Eşim sağ olsun ilgilendi. Eşime yemek hazırlayamaz duruma geldim. Kızım melemen istiyor. Vallahi ölüyorum diyorum, bitiyorum falan. E, zor toparlandım. Yani arpayı da bulduk arkadaşlar. Arkada, arpanın bir özelliği nedir? Böbrek temizliğine kullanıyor. Hani diyorlar ya arpa zayıflatıyor falan. Çok da tüketilmemesi gerekiyor. Zaten bunlar, bu kürler Aydın Salih'e aitti aslında. Onlar da araştırabilirsin. Gelişi güzel yapılacak kürler değildir. Ee, gelişi güzel yapılmıyor. Benim yaptığım sistem hiçbir şekilde gelişi güzel yapılmıyor. Link isteyin, ben size grup linki atayım. Ya da Google'da dersiniz ki benim face'im yok, nasıl yapıyorum? Nasıl yapacağım? Ahmet Apay'la Yitik Şifa Ücretsiz Bulanlar Grubu diye yazarsanız Google'a, oradan tüm makaleler Ahmet Bey'in çıkıyor.
Oradan da yapabilirsiniz. Telegram var, sesli kayıtları var. Sesli kayıtlar her zaman daha iyidir. Anlamıyorsanız çok güzel açıklamaları var. Telegram'da da Ahmet Apa diye yazarsınız, onu da indiriyorsunuz. Ben hep oradan dinliyorum mesela aklım takıldıkça. Ve de bu sistemi anlamak için bu sistem bitince tekrar dinleyeceğim. Şu an beslenme şeklim kan grubuna göre gidiyordum. Eğer bir gün önce olsaydı otuz altı saatlik bir oruç tutup sekizinci seviyeyle devam edecektim. Kemik suyum hazır, kombuça çayım hazır, kefirim hazır, her şeyim hazır arkadaşlar. Sadece e, herhalde bir grubu bekleyeceğim. Çünkü kan damar, bakın tansiyon düşüklüklerinin, tansiyon sorunlarının kan damar hastalıkları olduğunu geçen bir makalede okudum. Ya kesinlikle onu benim yapmam gerekiyor. Çünkü benim tansiyon sorunum e, kızlarımın doğumundan sonra başladı, e, sezaryen doğumlarından sonra. Böyle bir sorunum yoktu. Böyle ağız arka ağrısı falan. E, yani benim şu an hayatımdaki tek sorun tansiyon düşüklüğüm. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Ayaklarım düzeldi. yetmiş iki kiloydum geçen yıl. Bu zamanlar bakın maşallah altmış kiloyum, yani altmışlı kilolardayım. on iki kiloyu da küçümsenecek bir şey değil arkadaşlar. Bakın elli sekize kadar indim. Ee, neredeyse on dört kilo bu seviyelerde verildi. E ben de zor veriyorum yani, bu benim yapımla alakalı, neyle alakalı bilemiyorum. Ama bir şey öğretti bu seviyeler bana. Kan grubuna göre beslenme. Yani hayatımda bu olduktan sonra herhalde bir kilo almam, sorun yaşamayacağım, hastalıklarla uğraşmayacağım. Az uğraşacağım yani. Tabii ki her zaman e, şeyimi sağlam tutacağım mesela. Beslenmem olsun, e, karaciğerim olsun, safra kesesi temizledim. Bakın benim e, böyle damak şey K T raporları gelince oradaki yapılan yorumlar çok önemli. Ben onları okudukça anlıyorum ki benim karaciğer temizliğim başarılı geçti. Çünkü ben K T yapmadan önce kustum. Kusmamın sebebi ise safra kesesindeki toksinleri atıyor. Yosunlar, yeşilimsi yosunların da bir yorumda okudum. Onu da safra kesesiyle alakalı olduğunu. Güzel bir şey, temizledik. Hiç sorun yok. Tabii ki devam edeceğiz. sekizinci seviye bir ömür boyu olan seviye ne seviyesi? dokuzuncu seviyeyle devam edeceğim. Yani burada yapayım mı yapmayayım dokuzuncu seviye. Her şeyim burada ama benim hayatımın felsefesi olarak kan grubuna göre beslenme. Mesela siyah çayı çok tüketmem. Bilemiyorum ya, belki onları ekstradan tüketebilirim ama siyah çay isteğim de eskisi kadar değil. Acımsı bir tat geliyor bana yani. Çok istek içen bir insan değil. Bekar evlendikten sonra daha çok demliklerce içen, çay içen bir insan haline geldim. O kadar çok bilgim var ki vallahi şurada çoğunu paylaşamıyorum. Gideceksiniz, öğreneceksiniz. Ben burada günlük yediğim içtiğimi paylaşıyorum. Bakın, bakır aldım Maraş'tan. Maraş videom berbat oldu. Ne yapayım ya, siz de beni idare edin. Ben şuradan size aldım.
Bakır tavamı göstereceğim. Özelliğini de anlatacağım. Bakın Maraş'a geldiniz, herhangi bir yerde bakır alıyorsunuz. Bakırın ağır olması var. Bakın şu, şu an çok ağır. Sebebi buradan geliyor ve şuradan alınıyor. Bu dövme olarak yapılmış. Zaten adam imalatını istedi. Ve şuradan da bir tane damgaları var. Ee, yani burada da e, damgaları var. Üzerinde yazıyor. Adam imalatını istedi. Bir daha gidişimde kesinlikle bir çiğ köfte leğenimi alacağım yani bakır. Onu söyleyeyim. Ee, bunu aldım. Dört tane bundan aldım. Bir de cevizim var. Burada. Bunları almıştım Maraş gezimde. Ee, bu da ağır. Dövmelik yani, böyle teneke gibi durmuyor. Eşim şu bu bakırın ve bunun çok pahalı olduğunu, hatta kilolarını bile bana söyledi. Özellikle bu sarı e, metal demir çok pahalı. Onu söylüyor yani, onlar o biliyor. Mesela kırılmayan, eğrilmeyen e, bir demir. E, hatta bizim fıstık kıracağı bile bu renkten. Eğer alırsanız Antep'e gelirseniz e, fıstık kıracağınızın rengi böyle sarı metal olsun, yani sarı olandan olsun. E, gidip de gümüş rengi almayın, hep gümüşe kaçıyoruz. Buralarından dolayı bunlar bana kaça patladı? Dört tane ayran bardağı, bir cevzi, bir de e, tava. E, tavam da geniş, güzel, büyük. E, yüz yirmi lira ödedim. Bana e, yüz altmış lira gibi bir e, fiyat söyledi adam, indirim yaptı. Ben indirimli haliyle yüz yirmi liraya aldım. Hesapladığım zaman da karlı bir şey. Efendim, eşim de zaten söyledi, şunun ağırlığı şu kadar, bunun ağırlığı bu kadar dedi. Yani öyle oldu. Hesaplı alışverişlere kaçıyoruz arkadaşlar. Buradan hepsini paylaşacağım sizlerle. Ee, yani sadece diyet değil, her şeyi paylaşacağım. Alışverişlerim, diyetlerim, sporum, tariflerim, kombuça çayı sıfırdan nasıl yapılır siz e, içki şifacılar için paylaşacağım. Şu an bir iki haftalık bir e, köye gitme durumum var. O köye gideceğim. Ondan sonra tekrar e, gelip burada tariflerimi paylaşacağım ki sizlere faydası olsun. Mesela sıfırdan kefir yapılımı bilmiyorum. Herkes yani bulamıyor, edemiyor, eyleyemiyor. Herkes herkese vermiyor. Onu da bir yapacağız. E, demem o yani, her şeyim sizinle paylaşılacak. Evim bugün biraz dağınık, misafirim var normal. Zaten normalde dağınık bir kadın. <laughs> Ne yapayım, iki çocuk falan. Öyle. E, kan grubuma göre et yemek benim için çok faydalı. Ben sıfır e, R H negatif bir kan grubu var bende. E, daha çok et yemeye yöneliyorum. E, rahatlıkla yiyebiliyorum, sıkıntı yok. Bulgur yediğim zaman zaten benim normalde vücudum şişiyor, ödemler oluyor. Ya bunu her zaman fark etmişimdir. Bana faydalı olmayan bulgur, ekmek, ekmek türevi. A grubu kan grupları şanslı, onlar bulgur da yiyebiliyorlar, ekmek de yiyebiliyorlar. Ama ekmekleri normal doğal e, siyez unundan yapılmış ekmek olmalı.
Bu da zor değil. Ee, çok da hamur işi isteyen bir insan değilim. Yani eskide canım çeker eder. Doğru beslenme öğrendiğiniz zaman zaten hep tok geziyorsunuz. Ee, bunlara dikkat edeceğim ki bilmiyorum ya. Keşke böbrek temizliğini yapsaydım. Şu an böbrek taşlarım varsa atmış olacaktım. Böbrek taşları çaydan oluşuyor, kahveden oluşuyor. Yani ne bileyim ya. Çok sağlıklı bir su içerseniz kaynak suyu olmuyormuş. Ee, hemen hemen böbreği temizliyormuş. Ben ona dikkat edeceğim. Benim eşim ne zaman e, görev için gitse köylere ben hemen bidonlarımı dayıyorum. İşte bize kaynak suyu getir, gittiğin köylerden getir. Artık bidon çoğalttım. Ben onları daha çok seviyorum. Bu paketteki suların çok iyi olmadığı zaten herkes tarafından biliniyor. P H'i ne kadar yüksek olursa olsun çok bekliyor. Bilemiyorum ya, en iyisi canlı su. Canlı su nerede? Kaynak sularında bulunuyor. Belki sizinle canlı su yaparız, onu da paylaşırım yani. Her şeyi paylaşayım. Burada sirke yapımı, turşu yapımı, ee, daha iyi çekimlerle, daha iyi videolarla. Evet, eleştirileriniz geliyor. Müzik çok var. Maraş gezimin müziği çok şey. Videoyu silmeseydim tekrar kaldıracaktım. Neyse arkadaşlar, bugünlük yani şu an şöyle e, göstermiş oldum hepsini. Sorularınız olursa cevaplıyorum. E, gelen soruları düşünüyorum bakalım. Kefir e, bilmiyorum sıfırdan yapıldığını ama kamuçu çayının kendini siyah çayla, çayla iki küp şeker ve sirkeyle yapabilirsiniz. Bu en önemlisi, o kefiri her yerde bulabiliyoruz. Bakın onu şimdiden yaparsanız, eğer benim gibi program yapacaksanız bu programı, bu seviyeleri e, ileriki seviyeler için size bir fikir olsun. E, baştan yaparsınız zaten on günde on beş günde olur. O şekilde çoğaltırsınız. E, Şeyle de bir anlaşmamız olmuştu bir sayfayla. Bana şey yollayacaktı. Adı neydi ya? Bu Spirulina. Spirulina mı? İsmini bile söyleyemiyorum. <laughs> Çok faydalı bir yosun hapı. Ee, o kadar çok faydalı ki B on ikiden tut kan değerlerini yükseltiyor, güzellik. O da güzel bir şey. Ve size bir açıklama daha yapayım. dokuzuncu seviyeye geçtikten sonra cilt, göz, daha da devam edecek yani bu temizlikler. Ben kesinlikle onları yapacağım. Çünkü gözüm zaten astigmat vardı ama şu an gözümün bile iyi olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Benim bir otuz altı saatlik bir oruçta gözlerim o kadar çok kırmızı olmuş, kan çanağı olmuş, yorulmuştu ki şifalanmamın etkisiydi. E, şu an öyle bir durum yaşamıyorum ama herhalde e, şifalandım. sekizinci seviye ve bir ömürlük beslenmeye geçince bunun sorunlarla bir daha karşılaşacağımı sanmıyorum. Benim sarımsak ve limonu bir arada tüketmediğimi de çok iyi biliyorum. Öyle devam edeceğim. Herhalde aşkısını yedim. Bir de kabuklu kabuklu limon yedim. Yani ondan da olabilir. Neyse ben paylaştım. Herkesten özür diliyorum. Siz yolunuza devam edin ama ben dediğim gibi benim gibi birçok insan da böyle olmuş yani. Gerek midesi gerek e, tansiyonu. Ee, bir tane otuz altı saat bu arada tutsam çok iyi olacak da bilemiyorum. Bakalım şu memlekete gidip geleyim ona göre.